Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere. Elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden. Gürültü yapmam derinden. Parmaklarım üzerinden su gibi akar giderim. Artık sürersin bir sefa. Ne cismim kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa. Dişimi sıkar giderim. Bozar mı sandın acıları? Belaya atlar giderim.
Gerçek kavurma budur işte.
Mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Bozar mı sandın acıları? Belaya atlar giderim.
Kurşun içinde.
Mavzer gibi, dağ gibi patlar
giderim. Kurban kesmedi ama kavurmasını yaptı. Hem de ne kurban. Hem de ne kurban etti. Kesmesem de bu da benim kurbanım. Kavurma. Harika oldu. Ellerine sağlık.
Kaybetsem bile her şeyi, bu aşkı yırtar giderim. Sinsice olmaz gidişim, kapıyı çarpar giderim. Sana yazdığım şarkıyı.